Eğer siz de milyonlarca kadın gibi doğum yaptıktan sonra sarkık bir karın ve gebelik sonrası çatlaklara sahipseniz Renuee size yardımcı olacaktır.
Greetings. If you have a saggy tummy and stretch marks, just like millions of women after having a baby, Renuee will help you because it's the revolution only ingredient that reconstructs those areas damaged by stretch marks.
Bu devrimsel yeni ürün doğum sonrası çatlaklarla zarar gören bölgeleri yeniden yapılandıran aktif madde Restractil içermektedir.
The active ingredient Restructil makes stretch marks from active ingredient Restructil makes stretch marks from pregnancy, exercise, and weight fluctuations gradually fade away while it firms up flabby skin in six weeks.
Bu aktif bileşen doğum sonrası çatlakları, kilo değişimleri ve egzersiz sonrasındaki izlerin giderilmesine yardımcı olmanın yanı sıra sarkık karnınızın da altı haftada daha sıkılaşmasına yardımcı olur.
The active ingredient Restructil, developed by Eternal Pharma, repairs the skin's collagen fibers and fades your stretch marks to your skin's original color and texture, while firming up the flabbiness caused by pregnancy.
Eternal Pharma tarafından geliştirilen aktif bileşen Restractil, ciltteki kolajen liflerinin yenilenmesine, çatlakların giderilmesine, cildin orijinal renk ve yapısına kavuşmasına ve karnınızın sıkılaşmasına yardımcı olur.
If you have a saggy tummy and stretch marks, just like millions of women after they've had a baby, Renuee will help you because it's the revolutionary new product made with the Renuee has given thousands of women their confidence back, like you, they thought they'd never be able to show their midriff again because of their stretch marks caused by pregnancies, exercise, or weight gains and losses.
Eğer siz de milyonlarca kadın gibi doğum yaptıktan sonra sarkık bir karın ve gebelik sonrası çatlaklara sahipseniz Renuee size yardımcı olacaktır. Renuee binlerce kadına güvenlerini geri verdi. Aynı sizin gibi onlar da karınlarını doğum sonrası ve kilo değişimi sonrasındaki çatlaklardan dolayı bir daha asla gösteremeyeceklerini düşünüyorlardı. Renuee ile altı hafta içinde farkı görmeye başlayabilirsiniz.
Renuee guarantees results in six weeks, even if it's been years since your pregnancy.
Hem de hamileliğinizin üzerinden yıllar geçmiş olsa bile. Eternal Pharma tarafından geliştirilen Renuee iki kat etkili ilk doğum sonrası kullanılabilen üründür.
If you have a saggy tummy and stretch marks, just like millions of women after they've had a baby, Renuee will help you because it's the revolutionary new product made with the active ingredient Restructil, the only
Bir yandan çatlaklarla savaşırken diğer yandan etkili bir biçimde karnınızı gerginleştirmeye ve sarkık karnınızı geçmişteki bir anıya dönüştürmenize yardımcı olur.